Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam, çok düşünme nedir?
Çok düşünme nedir? Bu sosyal medyada da overthinking diye de duyabilirsiniz. Çok fazla düşünme, kişinin sadece düşüncelerine çok fazla odaklanmasından kaynaklı olarak çok düşündüğünü düşünmesidir aslında.
Hocam, danışanlarınızda kendini nasıl gösterir genelde?
Aslında şöyle oluyor. Şimdi bir canlıda beyin hayatta kalmak için var. Birincil görevi hayatta kalmak, o canlıyı hayatta kalma, kalmasını sağlamak. Ama biz diğer canlılardan, diğer, diğer memelilerden daha farklıyız. Yani gelişmiş bir ön beyne sahibiz ve bu gelişmiş ön beyin kişinin e, düşünebilmesini, sentezler kurabilmesini, muhakeme yapmasını sağlar. Ve e, tabii ki biz insanoğlunda ön beyni gelişmiş canlılar, varlıklar olarak bizde beynimiz düşünebilmek için de var. Yani aslında biz beyinde bazen kendi görevini yapmamasını da istiyor olabiliriz. Ee, hiç şey diyor musun mesela sen? Bugün kalbim çok çalıştı, biraz dursun. Bugün işte böbreklerim çok çalıştı, biraz dursun gibi bir şey diyemiyorsak eğer, beynimize de bugün çok düşünüyor, düşünmesini istemiyorum. Keşke bir düğme olsa bassam da düşünmesin, e, bunu bloklayayım, dursun, biraz sussun demek aslında e, namümkün. Bu mümkün değil. Çünkü onun oluşma biçimi bu. Düşünebilmek üzerine organize olmuş bir şeyden bahsediyoruz. Peki ne yapılabilir? E, ben bunu seanslarımda da çok kullanıyorum. Yeni kavramını çok kullanıyorum. Yeni, yeni bir şey. E, bu yeni bir güzergah olabilir. Bir yere giderken yeni yeni güzergahlardan gitmek olabilir. Yeni tadlar denemek olabilir. E, hiç gitmediğiniz bir restoranta gitmek olabilir. Yatarken yatağınızın e, yönünü, yerini, odasını değiştirebiliyorsanız evinizi, mümkün değilse yatağın yatış biçimini değiştirin. Yeni bir şeylerden e, yapmaya gayret gösterin. Özellikle bunlar içerisinde en önemli olan kavramlardan bir tanesi de şu: yeni birilerini hayatımıza dahil etmek. Şunu unutma, e, ne kadar çok insan o kadar psikolojik sağlamlılıktır. E, İnternette ya da dışarıda şunu görürüz işte, yalnızlığımla mutlu, mutlu buldum, yalnızlığımda huzuru buldum gibi şeyler aslında birer safsata, gerçekçi değil. Ne kadar çok insan o kadar psikolojik sağlamlılık. Şöyle düşünebilirsin, hayatta keyif alan, hayatta mutlu olan bir arkadaşın varsa ya da tanıdığın biri, hayatında çok kişi vardır.
Hı hı.
Bunun başka yolu yok. Kişi sayısı azalmaya başladığında obsesyon yani takıntılar, panik atak ve depresyon artar. Tabii ki hayatımıza aldığımız kişilerde şu önemli, e, sınırlar perspektifinde hayatımıza almalıyız.
Evet.
Herkesi dost, arkadaş olarak değil. Bazı kişiler hayatımızdan sadece teğet geçerler. Bazıları sadece sesini duyarız. Bunlar birer veridir. Yeni bir şeyler olduğunda beynimize yeni veriler girer ve bu veriler arasında beynin işlemlenmesini ve onun üzerine muhakeme yapmasına neden olur. Beyni bir fabrika gibi düşün. Diyor ki bana ya yeni ham madde vereceksin ve ben bunları işleyeceğim ve bir sonuca ulaşacağım. Eğer sen bana yeni bir şeyler vermezsen ne yapacağım ben?
E, ruminasyon yaparım. Yani geçmişte var olan kötü anıları getirir, bunun üzerine muhakeme yapar, bunu işlerim.
Hı hı.
Ya da takıntılı bir biçimde düşünmeye başlarım. O bana neden bunu yaptı? Şöyle davrandı, acaba bunu mu yaptı? Aslında bir şekilde veri vermediğimiz için beynimize, beyin var olan ham maddeyi kullanıyor. Ama yeni bir şeyler hayatımıza dahil ettiğimizde beyni başka bir yere kanalize ettiğimiz için odağını değiştiriyoruz ve yine görevini yapıyor.
Hı hı.
Yine düşünüyor ama bu sefer o veriler üzerinde düşünüyor ve onların üzerine muhakeme yapıyor. Yani obsesif bir şekilde, takıntılı bir şekilde aynı şeyle saplanmıyor diyebilirim.
Evet. Hocam peki overthinking'in görüldüğü insanlarda belli bir psikopatoloji de görülüyor diyebilir miyiz? Yani bununla eş zamanlı olarak görülen bir psikopatoloji de mevcut mu aynı zamanda?
Şöyle düşün, bir beyinde sürekli aynı şeyler tekrarlandığında, aynı şeyler tekrarlandığında artık otomatik pilota geçmek gibi oluyor. Sanki bu onun göreviymiş gibi sürekli bu düşünceler olduğunda, tabii ki bu düşünceler istenmeyen düşünceler, huzursuzluk veren düşünceler olduğu için de kişide nevrotik rahatsızlıklara neden olabiliyor. Yani kaygı bozukluklarına, takıntılara, panik ataklara neden olabiliyor diyebilirim.
Hı hı.
Peki neden bazı insanlar fazla bunu yapıyor, bazıları az yapıyor?
Hı hı.
Bunun birçok nedeni olabilir. Çocuklukta yaşadığımız problemler olabilir, travmalar olabilir. Ee, annemizle babamızla var olan aslında bağın güvenli olmamasından kaynaklı olabilir. Geçmişte yaşadığımız travmaların dile dökülmemesi ve iyileşme durumunu ertelemiş olmamızdan kaynaklı olabilir. Birçok nedeni olabilir.
Evet. Belli bir yaş aralığı verebilir misiniz peki hocam bunun için? Şu yaşlarda görülür diyebilir miyiz net bir şekilde?
Net bir şekilde bunu diyemeyiz ama e, en çok duygu durumun dengesiz olduğu dönemlerde bunu ilk başta görürüz.
Hı hı.
Duygu durumun en çok dengesiz olduğu dönemlerde e, ergenlik dönemidir. Çünkü hormonal durumlarla beraber duygu durumumuz çok değişken olur.
Evet.
Ya da hayatımızda çok radikal bir değişiklik olduğunda iş, eş, e, ölüm gibi durumlarda travmalarımızı tetikleyecek ya da güvensiz bağlanmamızı tetikleyecek bir şeyle maruz kaldığımızda evet, bu overthinking dediğimiz fazla düşüncelerde kendini gösteriyor diyebilirim.
Hı hı. Evet.